One more.
Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Umut. Bugün sizin karşınızda Bioshock Infinite'ın e, ilk on dakikasıyla karşınızdayım. E, bildiğiniz gibi arkadaşlar, dediğim gibi serilere başlayacağım dedim ve yavaş yavaş başlıyoruz serilere. E, Bioshock Infinite yani bir ara Play Store'da indirime girmiş, oradan aldım. Oradan almıştım. E, multiplayer yok, keşke olaymış, multiplayer'ını da gösterdim. Her neyse, şu an internet yok, o yüzden sadece single, yani o yüzden size şey single player'ı göstereceğim. Ee, oyun nasıl diyeyim şimdi? Ben oyunda çok fazla ilerledim arkadaşlar. Yani finaldeyim neredeyse. Yani size de çok büyük spoiler olabilir. Yani o yüzden göstermeyeceğim. BioShock Infinite'ın ilk, ilk on dakikasını yapmıştım bildiğiniz gibi ama silahları falan göstermemiştim. Şimdi size silahları göstereceğim. The Lighthouse. Yani buralara geldiğimiz, yeni başladığımız şeyler. Biraz daha geçelim. Çok da geriye başlamayalım. Bu güzel. Enter diyelim. Ee, herhangi bir chapter seçtik ve şimdi chapter'ımızı oynuyoruz. Umarım güzel bir yerdir veya çok da fazla geri değildir. Geri ise biraz sinirim bozulabilir. Ee, evet, yüklenirken isterseniz konuşalım. Bir saniye, televizyonun sesini kısayım. Evet. Ee, konuşalım arkadaşlar. Hmm, kanala seriyle başlamayı düşünmüyorum şu anda. Yani bir seri, aklımda güzel bir seri yok yani. O yüzden eh, evet başladık. Allah Allah, oyuna ses yok. Aa diyor. Çok fazla kısmışım. Çok fazla da açmayalım ya. Çok fazla da kısmayalım, açmayalım da.
Do it, my boy.
Evet, size şu an bana da sesi geliyor, size de geliyordur.
Is one where the
Biraz kasma olabilir Frost'tan dolayı. Şimdi size elimden geldiğince çok bir şey göstermeye çalışacağım. Tipe bak.
day at the lottery.
Evet, buradan yapmamız lazım.
You're a brute.
Ee, nasıl diyeyim?
Like this. I could use a
Şimdi BioShock Infinite bildiğiniz gibi BioShock bir ve ikinin devamı değil.
unrest is coming
Tabii ki de normal olarak oynuyoruz. Ee, BioShock ama yani bir ile ikiye bağlı bir senaryosu var. Deniz altına falan gittiğimiz bölümler oluyor finallerde.
Of an old Pinkerton like you.
Ee, spoiler hani görebilirsiniz, o yüzden şu an itibaren videoyu kapatın istiyorsanız siz bilirsiniz, yani size kalmış bu olay. Ee, oyunun konusu Comstock, yani bizim David Booker, Booker adlı bir karakterimiz var. David Booker adlı karakterimiz kumar manyağı bir karakter. Yani kumar oynamış ve çok borçlanmış bir karakter. Bir gün yani avukat da gelip şöyle der. Şu Elizabeth'in resmini gösterir, şu Elizabeth, ve onu yakalarsan şey olacak der. Tüm borçlarını ve her şeyini sileceğiz der. Eğer onu bize getirirsen der. Biz de onu getirmek için işte buraya geliyoruz. Ama gün geçtikçe artık mesela biraz farklılaşıyoruz ve artık bunu yakalamaktan falan vazgeçiyoruz. Yani ilerlerde göreceksiniz bunları. Ee, şimdi nasıl gö- neler göstereyim size? Neler gösterebilirim? Neler? Yani ilk olarak büyüleri gösterelim. Ee, büyüler, hem, tüm büyüler yok. Yani oyunun belirli bir kısmını açtığım için. Bu elimizdeki alev topu yani çok fazla beklediğim sürede böyle eriyip hem mayın haline falan da gelebiliyor. Bu şahıs, yani bu şahısı yere düşmanınız, düşmanınız olduğu yere atınca düşmanınız etkisiz hale geliyor ve havada kalıyor. Ee, bu şahıs düşmanın sizin için çatışıyor ve bunu geliştirirseniz bir süre sonra şey oluyor. Ee, intihar ediyor. Yani bununla vurduğunuz bir insan kesin ölmüştür. Bu elektrik şeyi çok manyak bir şey. İşte elektrik falan atıyorsunuz. Bu da yani kartal saldırısı falan yapabiliyorsunuz. Beklediğiniz zaman daha fazla saldırı oluyor. Tamam. Şimdi Vigor'ları tanıttım. Oyunda silah çeşidi fazla yok. Yani vardı ama fazla yok. Şimdi nasıl diyeyim? Sniper'ı bırakalım. Bir size sniper'la bir ateş edelim. Sniper böyle bir şey. Carbine de böyle bir şey. Şimdi ben size ne göstereyim? Aa, sniper. Yani oyunda bug fazla görmedim ben. Ama yani o bug'larda oluyormuş. Şimdi gördük. Az bir şey kasma olabilir dediğim gibi Fraps yüzünden. Heh. Bu arada yani gördüğünüz gibi silahlarınızı upgrade yapabilirsiniz. Sonra şu vigorları bile upgrade yapabiliyorsunuz.
Need money?
Vigorları falan upgrade yapabilirsiniz.
Cash.
Ve evet.
Found some money.
Ee, şey Elizabeth, yani bu karakterimiz çok yardımcı bir karakter. Nasıl diyeyim mesela? Etrafta görmediğiniz altın altını sizin için toplayıp size veriyor oyun bölüm sonunda. Yani iyi bir yardımcı.
Let's find Chen Lin and get the hell out of here.
Now, now, all I ask is that you
Oo, buraya hatırlıyorum.
Do it!
finish what you started with.
Ee, bu arada Elizabeth Elizabeth zamanı delik açabiliyor.
Wouldn't want to disappoint the other applicants.
O deliklerde de işte böyle kendinize eşya falan alabilirsiniz.
Our first candidate is a veteran of Peking.
Size gelecek eşyaları çıkartırsa.
Now, what's that they say about old soldiers?
Burada sağlam bir kapışacağız.
<laughs> Frankly, my money's on you.
Bunu Japonya o yüzden öyle
That one!
He's something of an old hand at handling explosives.
yapalım.
Only man I know <laughs> working with them.
Bu Fink de oyunun sonuna doğru gelemiyoruz bu Fink denen lanet herifi.
Yet.
Zaten görebilirsek ilk, ilk işim bunu öldürmek olacak. Aha geldi. Elimden geldiğince oynayıp göstereceğim size. Bu oyunda oyunda shield var, yani shield, yani süreniz bitse bile shield'ın süresi var. O da güzel bir özellik. Sen savaş benim için bebek.
Appreciate it.
Çatış benim için. Birazdan göstereceğim size. Şunun etkisi geçiyor. Evet. İyi izleyin beyler. Gördüğünüz gibi. Böyle cool bir şekilde de durabiliyor. Bu oyunda R P G yani size çok güçlü gelebilir ama size uyarayım. O kadar, hatta hiç güçlü bile değil diyebilirim size. Yani çok az hasar veriyor. Ve size bir şey daha göstermek istiyorum beyler. Oha, öleceğim lan. Biraz daha bir saniye. Oyunda en çok benim sevdiğim özellik buydu şahsen. Ya yapamadık. Manyak bir özellik bu da. Şu özellik ya. Yapamadık lan. Niye yapamadım oğlum? Cenabet miyim ben? Ya daha iyi. Siktir, ne oldu lan öyle? Nereden tuttun sen? Oo, alev. Arkadaşlar bu oyunda bu arada çok fazla düşman, farklı düşman çeşitleri de var. Mesela bir pezevenk var. Alev atan pezevenk. Lan buradan. Sağ ol. Hayır. Lan ne ölmez adammışsın. Güzel güzel. Ha, intihar et. Day. Şimdi tekrar bunlar çıkacak. O yüzden çok hızlı davranmamız lazım.
This young go-getter is a former devotee of Lady Comstock.
R P G mermisi fena değil.
But without the old gal, they don't know quite what to do with themselves.
Tam amına koyayım. Ha siktir. Aa siktir. En korktuğum şey ya.
For a song.
Piçler var mı piçler? Gel gel. Neredesin? Oo, siz de mi varsınız? Lan siktir. Sakin sakin. Lan sikerim dur.
Ya ölürsem var ya.
Much obliged.
Sağ ol Elizabeth, sağ ol. Güzel. Öl. Evet ya, yapamadım be. Evet. O özelliği göstermeden içim rahat etmeyecek benim. Alın bir yerinize sokarsınız. Siktir ya, zaten gerçekten. Ya oğlum niye ölmüyor ya? Uyuz oldum bak şimdi. Allah Allah. Ceneve Ceneve oynarsak öyle olur. Umarım bu sefer yapacağım. Lan. Lan olsana. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bom. O ne sevdiğimiz özellik. Kafasında kuru kafa işareti çıkınca V tuşuna basılı tutunca adamı böyle hareketle öldüre öldürüyorsunuz. Çok cool ve seksi oluyor.
With the automata wants to replace all our security with machines.
Ha siktir.
I'll give the old boy credit, though. It would be fewer mouths to feed.
Hadi bakalım. Gemisi gider. Gemisi de gider hacı. Ah siktir. Çabuk R P G al. Oha, R P G'yi tek eliyle atıyor.
Much obliged.
Ve oyunda farklı bir düşman çeşidi daha. Yapmışlar.
That's all I have.
Bir dakika şuraya. Piç. Ha siktir.
Surpassing all expectations
At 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 çabuk.
Thanks.
Keep it up.
Lan kim ateş ediyor? Yaparım senin oyununa. Çüş. Kaç tane yapmış lan? Oyun çok zor beyler ya. Şu oyunun zorluğunu falan ayarlayabiliyorsunuz. Ben çekiyorum diye o yüzden normal normalden easy alalım. Tamamdır. Canım falan daha iyi. Daha iyi.
Congratulations, DeWitt! You know, when your name was first Passed to me, I wasn't quite sure you were the man for the job.
Ulan ne uyuz adamsın ya.
<laughs> But now, I can say with certainty that I was quite wrong.
Lan yine sonuna çıktı lan. Konuşan hıyar.
I'm not interested in your job, Fink.
Now, now, I know all about your little job for Fitzroy. But do you really want to take her offer over mine?
Ay ananı avradını var ya.
Do you know how many people would kill to be head of Fink Security?
Ya bu arada Machine Gun'ı da göstereyim istiyorsanız. Seksi bir silah.
<laughs> You're a tough nut to crack, Mister DeWitt.
Ama ben sevmedim Machine Gun'ı şahsen.
A tough nut.
Şahsen.
<laughs> But I promise you this.
Siz sevmiş olabilirsiniz. Ama ben benim şahsen hoşuma gitmedi. Volley Gun
I will get what I want.
da şu. Tek attım stick'ten şey. Bu arada bitti arkadaşlar saldırı.
Booker, there's a door over here.
İyi dayandık.
I think that's the way down.
Allah Allah.
nineteen twelve.
It's gonna be two thousand twelve before I'm interested in one like you.
Bom. Mo.
Look, Chen Lin, cell number nine.
Hmm.
Spoiler vermeyeceğim dediğim gibi.
It's locked.
İngilizce bilmeyenlere yani anlatmayacağım.
Let me have a look.
Biliyorum ne dediklerini. Amacımızın da ne olduğunu biliyorum.
I used to work for folks like Fink.
Ve ne olacağını da biliyorum.
Really?
Ama anlatmayacağım.
I was with the Pinkertons. They call us in when the workers got restless.
Spoiler sevmeyiz.
To do what?
Demonstrate the folly of men striking, throwing down tools.
Ama birazdan öyle spoiler yiyebilirsiniz yani.
I'll tell you this.
Ona göre izleyin yani.
Sometimes there's precious need for folks
Ben size spoiler yiyeceğim sahne söyleyeceğim arkadaşlar.
Why?
beş on dakika ileri alın.
because of folks like me.
beş on dakika zaten video beş on dakika ya.
Ready.
Bir iki dakika geri alın. İleri, ileri alın pardon. Die bitches.
Oh, what's that smell?
Ain't no privies down here.
Ya bu Voxpon yani oyunda yan karakterlerin ve ana karakterlerin konuştuklarını kaydetmiş ve buradan dinleyebilirsiniz. Surprise! Fuck. Ne oluyor lan? Sen ne sanıyorsun oğlum kendini? BOOM! Elizabeth tepkilerini var ya. Ya bu arada nereden gideceğinizi bilmiyorsanız ne tuşuna basarak nereden gideceğinizi öğrenebilirsiniz.
You wanna take a look at this?
I...
Bunlar da ekstra mesela, bunlara puan yani üç dört tane anahtar verip açılıyorsunuz.
This is it, isn't it?
Number nine.
İçeride yani silah falan veya cephane, yiyecek, yani
Done.
Fink don't need much.
DeWitt, you're a lion.
anladınız siz, şeyler oluyor.
No, he doesn't.
But you can't blame me for looking after my own interests, can you? Now I know Fitzroy has come calling, but I think you'll find your business with her has come to an end.
Beyler bir dakika iki dakika geriye alın istiyorsanız, spoiler yemek için, spoiler yemek istemiyorsanız üç dört dakika geriye alın.
<laughs> Lions walk with lions, DeWitt, not hyenas.
Bir dakika geriye alın işte yani. Şimdi alın.
We're too late. God damn it.
Fink.
Oy.
This is what he meant.
Now we need to find someone else to make those guns.
Evet beyler, Chen Lin. Yani aradığımız karakterin öldü.
No.
Dead is dead, Elizabeth.
İşkence çektirerek öldürmüşler.
Dead is dead.
What? How the hell did...
I see heads.
Böyle konuşuyor burada.
And I see tails.
It's all a matter of perspective.
Ya siktirin gidin ya.
Why are you following us? Who sent you? Comstock? What do you want from...
What do you see here from this angle?
Dead.
Vay be.
Listen.
Iı.
And that angle?
Alive.
Booker. Chen Lin.
The body's gone.
It was never here.
It's another Columbia.
A different Columbia.
The same coin.
A different perspective.
Heads.
Tails.
Lan defolun.
Alive.
We have to go through to this other Columbia.
Geçmişe doğru şey açmamızı istiyor. Chen Lin'i yakalamamız için.
It's like riding a bicycle.
One never really forgets.
One just needs the courage to climb up.
Açalım mı? Elizabeth, ne yapalım? Beyler.
If we go into this tear, I don't think I'll be able to bring us back.
Bir dakika.
Are you sure you're ready?
Adamlar spoiler yemesinden korkuyorum ya. Aç.
Okay, open it.
Aç aç aç. Bom. Tamamdır beyler, artık spoilerlık bir şey yok.
Look. There's no blood.
And no body.
Ha, kan yok.
It's another world, Booker.
Bu arada devrimci Voxplay grubu tarafından yapılan silah, silahlar bunlar.
Columbia.
Yani biraz farklı.
Something tells me one dead gunsmith ain't the only thing that's changed.
Normal silahtan fazla fark yok. Devrimci Voxplay grubu. Katliam çıkarmışlar lan içeride. Gir lan içeri. Silah çıkartanı sikerim ha. Sikerim. Adam olun. Görünüyor lan bir daha sizi burada. Gir lan içeri. Lan mı? Kes lan sesini. Kes lan. Kes. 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 Lan. Sana diyorum lan. Neler ya. Susman için on saniyen var. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Sana sus dedim amına kodum. Ne oldu lan? İstiyorsunuz?
Booker, grab that lock.
İyi mi lan? İyi mi lan? İyi mi? İyi mi? İyi mi lan? Ha? İyi mi lan? Adamlar işkence yapıyorum ya. Lan sen de. Hı? İyi mi?
Hmm.
Ölme oğlum. Ölme lan. Ölme. Ölme. Benim mekanımda kimse bağıramaz. Lan ne?
Daisy Fitzroy. Come on, you piece of horseshit.
Sen niye işkence yaptıkları sahneler bunlar.
Tell me about Daisy. Cut him loose. What? Scofield says cut him loose.
Aa, spoiler.
Take the D S tools to the lockup. Uh, keep him clean, I guess. Why? What are you, the Columbia Gazette?
İzlememeliler.
The Chink's wife got friends in high places.
I don't understand how Chen Lin is alive now.
We're in a world where he was never murdered.
Bakalım bir poster, poster olacak ya.
Somewhere we'll find out why, I suppose.
I don't suspect you can change something like that and have everything else remain the same.
Bakır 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 bakır. Konu. Al bakalım.
These men.
I killed them.
Bitch.
Death.
Bitch.
Not in this world.
Yan bitch.
Look at their noses. They're...
Oyunda yapabileceğiniz şey, ölüleri bile öldürebiliyorsunuz yani.
They're all bleeding.
Onu, özellikle onu sevdim ben
What was wrong with them?
They remembered.
zaten.
Remembered what?
Being dead.
Arkadaşlar bir spoiler daha vereceğim. otuz saniye daha ileri sarın istiyorsanız.
What is going on here, Sandsmark? As my head of security, I suspect
Ya. Hemen söylüyorum. Bir on saniye geriye sar-, ileri sarın. Ee, Dangerous Live grubu size yardım edecek ilk başlarda, sonra sizi ihanet edecekler piçler. Ona göre dikkatli oynayın.
Here you go!
Great.
Seviyorum marketleri ya. Gel gel buraya. Şu an şu figürü de göstereyim. Bom. Gördüğünüz gibi adamlar hareketsiz kaldı. Ulan merhamet ettiğimiz zaman da merhametin tadını biliyoruz.
That man in the other world, he was the one who was strung up on the wall.
In the other world? This whole business makes my head hurt.
Tamam arkadaşlar, bundan sonra da çok ağır spoiler var. Spoilerlar var. Ee, göstermek istemiyorum. Başladığımız yerde bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hmm, Bioshock Infinite e, benim için iki bin on ikinin veya iki bin on üçün en başarılı oyunu oldu. Tebrik ediyorum yani bu oyunun firmasını. Bakmadım, hiç dikkatimi çekmeyin işte. Ee, yani oyuna puanım inceleme şey olarak göstermeyeyim. İncelemeleri e, ben bir şey yaparım. İncelemesini yaparım belki. İlk on dakikada bu videoda puan veremeyeceğim, kusura bakmayın arkadaşlar. Ama yani puan verebileceğim ama detaylı anlatamayacağım. Puanını vereyim. Oyunun üzeri doksan, yani üzeri seksen değil. Ne diyelim?
Yüzleri seksen sekiz beyler. seksen sekiz puan hak eden bir oyun. Gerçekten zevkli bir oyun çünkü. seksen sekiz puan hak eden bir oyun. Ee, alın beyler. Yani alabilirsiniz alın ama korsanla oynayabilirsiniz. Saat multiplayer yok. Yani siz bilirsiniz. Emeğe saygımız olduğu için biz aldık. <laughs> Her neyse beyler, kendinize dikkat edin. Bir sonraki ilk on dakikada veya serimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın beyler.